Soru 1'de ne diyor arkadaşlar? Yukarıdaki veri setinde 7 tane doğal sayı vardır. Bu sayıların aritmetik ortalaması 9 ise veri setinin ortancası, tepe değeri ve açıklığı gibi ölçülerini bulunuz diyor arkadaşlar. Şimdi aritmetik ortalaması verilmiş 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kendisinin de dediği gibi 7 tane sayı var. Biz peki ne biliyoruz arkadaşlar? Biz şunu biliyoruz. Aritmetik ortalama olduğu zaman buraya toplam diyorduk. Burası aritmetik ortalamaydı. Burası da adetti arkadaşlar. Ve biz mesela toplamı bulurken ne yapıyoruz? Toplamı bulurken arkadaşlar toplam aritmetik ortalamayla adetin neydi arkadaşlar? Çarpımıydı. Aritmetik ortalama çarpı adet. Peki aritmetik ortalama neydi arkadaşlar? Hazır yeri gelmişken aritmetik ortalama toplam bölü adetti. Toplam bölü adet. <clears throat> Peki adet neydi arkadaşlar? Adet de toplam bölü neydi? Burada bölü çizgisi aritmetik ortalamaydı. Şimdi biz kendi sorumuza gidelim. Toplamını bulalım arkadaşlar. Toplam aritmetik ortalamamız kaçmış arkadaşlar? 9'muş. 7 sayı var. Demek ki bu veri setindeki tüm sayıların toplamı kaçmış arkadaşlar? 9 kere 7 63. Burayı toplarsak 24, 28, 32, 52. Yani bu veri setinde E artı 52 neye eşitmiş arkadaşlar? 63'müş. 52 ile neyi toplarsam 63 yapar. 63'ten 52'yi çıkarırsak arkadaşlar 11 yapar. Demek ki bizim E sayımız kaçmış arkadaşlar? 11'miş. O zaman bizim veri setimiz ne oldu? Küçükten büyüğe doğru yazarsak 4, 4, 7, 9, 11, 11 ve 17. Bildiğiniz üzere biz özellikle ortanca varsa büyükten küçük, pardon küçükten büyüğe yazmayı unutmayacağız. Şimdi gelelim değerlerin bulunmasına. Veri açıklığı nedir? Veri açıklığı neydi arkadaşlar? En büyük değerden en küçük değeri buluyorduk. 17'den 4'ü çıkardık. Kaç çıkar arkadaşlar? 13 çıkar. Bizim veri açıklığı neyi veriyordu arkadaşlar? Veri açıklığı büyükse istikrarsızlığı, güvensizliği, sayıların birbirine uzak olduğunu gösteriyordu. Tepe değer, tepe değer neydi? En çok tekrar eden. En çok tekrar eden dikkat ederseniz iki tane sayımız var. O zaman tepe değerimiz iki tane değer almıştır. 4 ve 11'dir. En çok tercih edileni bulurken tepe değeri kullanıyorduk arkadaşlar. Peki ortanca değer neydi arkadaşlar? Ortanca değer küçükten büyüğe doğru sıraladığımız zaman en ortadaki sayıyı alıyorduk. Şimdi şurada 3 tane sayı var. Burada 3 tane sayı var. Demek ki ortanca değerimiz neymiş arkadaşlar? 9'muş. Peki ortanca değeri ne zaman kullanıyorduk? Veriler birbiri arasında açıklığı fazlaysa, yani en büyük değerle en küçük değer birbirinden çok uzaktaysa aritmetik ortalama yerine ortanca değeri kullanıyorduk arkadaşlar. Bu ve daha fazlası arkadaşlar istatistik derslerimizde görüşmek üzere arkadaşlar.